Biraz orada da bu şimdiki sonuçlar mı acaba gördüklerimiz?
Oraya geleceğim.
Çünkü batan bankalardan bahsediliyor. Amerika'da çok bilinen bir gıda zinciri, restoran zinciri işte kapattı ve işçi çıkarma hesapları yapıldığı söyleniyor.
Faiz.
Dolayısıyla orada izlenen politikanın bir sonucu mu yaşanıyor?
Çok açık. Şimdi çünkü hep aynı önlemlerle aynı sonuçların alınacağını zannediyorlar. Ama dünya değişiyor. Konjonktür değişiyor. Şartlar değişiyor. Dolayısıyla da böylesine bir ortamda biz faiz oranlarını artıracağız. Peki enflasyon yapacaksınız? Elbette bir enflasyonla karşı karşıya kalacağız. Ama biz önemli olan alt gelir seviyesindeki insanların bu kayıplarını telafi etme noktasında adım atıyor muyuz, atmıyor muyuz? Buna bakalım. Biz adımlar atıyoruz ve hep enflasyonun üstünde gerçekleşmelerle ciddi bir aktarımla bulunduk. Dolayısıyla da insanların enflasyon karşısında ezilmesini bir miktar engellemiş olduk. Şimdi bu engellenen kısım itibariyle faizleri düşürürken bize ne dediler? Siz faizleri artırın. Şimdi deprem dolayısıyla tabii bir ara verdik ekonomi sohbetlerine. Ben 6 Şubat'a kadar, yani 5 Şubat akşamına kadar dozunu artırarak şunu söylüyordum. Tamam, siz muhalefet partileri olarak bir ekonomi öngörünüz var ve siz diyorsunuz ki biz ortodoksi bir hareketin temsilcileriyiz ve bunun bedeli olarak da en önemli göstergesi Merkez Bankası faiz oranlarının arttırılması. Net olarak şimdi buradan tekraren sorayım. Altılı masa ekonomi politikaları olarak faizleri artıracak mı, artırmayacak mı? Şimdi faizleri artıracak diyemediler. O günlerde hatırlıyorum çok önem verdikleri bir ekonomi uzmanı çıktı televizyona 15 dakika boyunca soruyor sunucu hanım beydi galiba. Ne kadar olacak? Faizleri artıracak mısınız diye 15 dakika boyunca faizleri artıracağız diyemedi.
Kim efendim?
Demedi.
İsmi kim? Ha, televizyonda şey olduysa.
O diğer partilerin muhalefetteki tabii.
Muhalefetten ekonomi kurmayı.
Şimdi
Altılı masa bileşenlerinden.
evet yani şimdi çıktı bunları söyledi. Peki şimdi soruyorum. 2 ay 56 gün geçti. Artık beni arıyordunuz değil mi? Geldim. Bu sahadan çıktık. Stüdyodayım. Soruyorum. Faizleri artıracak mısınız, artırmayacak mısınız? Şimdi faizleri artırdıkları için işte bankalar battı. Amerika Birleşik Devletleri'nde. Gıdada da aynı şeyler geliyor. Türkiye'de faiz artırımının bedelinin ne olduğunu, ya faiz artıracaksanız faiz artırımının bedelinin ne olduğunu bize söylemek zorundasınız. Öyle değil mi? Yani biz faizleri artıracağız diyorsanız
Sayın Bakan çok özür dilerim.
Demiyorlar diyorsunuz.
Pardon Mehmet Acet. Mesela sübvansiyonlu kredide politika faizi artarsa çiftçinin ödeyeceği kredide geri ödeyeceği para da artacak değil mi? Mesela bu tarımı o zaman hakikaten tam vuracağımız yerlerden bir
elbette. Bakın
Yani
tanesi olabilir. Çok riskli bir alan orası.
politika faizin artmış olması demek Bankaların maliyetlerinin artması demek. Bankaların maliyetlerinin artması demek, kredi faizlerinin artması demek. Kredi faizlerinin artması demek, işletme maliyetlerinin artması demek.
Rotatif krediler gider.
İşletme maliyetlerinin artması demek, enflasyona katkı demek. Dolayısıyla da eğer kredileri de kısarsanız, kredileri de alamadığı için tüketimi kısmak demek. Tüketimi kısarsanız üretim azalır. Üretim azalırsa işsizlik artar. İşsizliğin arttığı bir sistemi, politikayı getirecek misiniz, getirmeyecek misiniz? Yani şimdi biz diyoruz ki 15 Mayıs'ta faizler artmayacak. Bu politikamızda herhangi bir değişiklik olmayacak. Türkiye ekonomi modeli oturdu. Bu
Beyannamede böyle mi olacak?
elbette ki yani Türkiye ekonomi modeli bir modellemedir ve Sayın Cumhurbaşkanımızın sahiplendiği bir modeldir. Dolayısıyla da bu modelin saç ayaklarından bir tanesi kur korumalı ama en önemlisi politika faizlerinin düşürülmesi, aşağı yönlü olması. Ve biz dünyaya şunu, bu bir meydan okumadır. Bak tekraren söylüyorum. Meydan okumalardan bir tanesi Birleşmiş Milletler'de dünya 5'ten büyüktür demekse politik olarak uluslararası arenada. İkinci meydan okuma, biz sizin politikalarınızla değil, sancılı bir geçiş olsa bile bu politikalarınızı terk ederek Türkiye'ye özgün işsizliği artıran değil, tersine azaltan, üretimi artıran bir politika uyguluyoruz. Nerede uyguladık bir de bunu? Dünyanın en zor döneminde. Yani 2020 yılında 28 milyar dolarlık siz enerji ithalatında bulunuyorsunuz. 2021 yılında 56 milyar dolarlık bir ithalatta bulunuyorsunuz. Geçen yıl 104 milyar dolarlık bir ithalatta bulunup dış ticaret açığınıza ve cari açığınıza korkunç bir baskı yapıyor. Buna rağmen, savaş, salgına rağmen ve şimdi depreme rağmen bu politikalardan vazgeçmiyorsunuz. Diyorsunuz ki ben bu politikalarda iddialıyım. Bu politikaların sonuçları iyi olacak, iyi oluyor ve görüldüğü üzere Türkiye'de son hangi yılda işsizlik Kasım Aralık ayında azalmış? Türkiye'de Kasım Aralık ayında işsizlik azalıyor. 31,8 milyona çıkmış bir istihdamı yakalayan bir Türkiye bu modellemeden vazgeçebilir mi? Vazgeçmez. Şu tek ayağımız kaldı. O da enflasyon. Enflasyon da en başta konuştuğumuz gibi bunun belli bir süreye yayılarak aşağı yönlü gittiğini zaten hep beraber görüyoruz. Ve özellikle de yaz aylarından itibaren de bununla ilgili bir düşme olur ve mutlak surette 15 Mayıs itibariyle de daha bütüncül ve eksiklik, aksaklık varsa bunların da giderildiği, uzun vadeli öngörülebilirliğin arttığı bir politika setiyle çok kısa bir süre içerisinde bu modelin dünyaya örneklik yapabilecek bir dönüşümü gerçekleştireceğine ben inanıyorum.
Ya işsizlik patlardı dediğini diyorsunuz eğer eski şeyle devam etseydik. En önemli sonucu olurdu, öyle mi?
Yani modelleme yapıyoruz. Zaman zaman arkadaşlarla yani boşuna rest çekmiyoruz biz karşı tarafa. Altılı Masa'nın ekonomistlerini.
Şimdi nerede danışmanları? Hani Amerika'dan şuradan buradan danışmanları vardı ya.
Evet.
Gelsinler.
Rifkin.
Niye gelmiyorlar? Burada çok ünlüydüler. Türkiye'yi uçuran genel başkanlar var. Çıksın söylesin. Faizi artırıyor musun, arttırmıyor musun? Faiz artırımının sonucunun ne olduğunu da söylemeleri kaydıyla. Dolayısıyla da biz modelleme yaptık. 30 puanlık, yani şu anda 50, bunların klasik bakışlarıyla, ortodoksi duruşlarıyla 50'lik bir enflasyon varsa işte önümüzdeki dönem 50'nin altına düşecek. 40'lı bir şey olması lazım.
30 mu olurdu diyorsunuz yani?
Politika faizi olması lazım.
O modelleme ile devam edilse.
30, o modellemeyle 30 puanlık bir artış bile işsizlik %14'lere çıkıyor. İhracat azalıyor, ithalat artıyor
Enflasyon ne oluyordu?
ve enflasyon da bizim 2 yıl sonra geleceğimiz noktaya onlar da geliyorlar. Yani öldürerek getiriyorlar, biz yaşatarak getiriyoruz.